Şöyle ileri gidip de sürerken de alabilirsiniz. Burası şimdi biraz
Eymen Gülcü. on bir yaşındayım. Motor sürmeyi on yaşımda öğrendim. Seviyorum motor sürmeyi.
Beni takip et.
Çok önüne de geçti.
Gel.
Şu anda Erzincan Ergan Dağı Kayak Merkezi'ndeyiz. Ee, Ergan Dağımızı genellikle kış aylarında Türkiye'nin en uzun pisti, Avrupa'nın da en uzun üç pistinden biri olarak üç iki yüz elli altıdan gondol mevkiye indiğimizde on yedi kilometre uzunluğuyla biliyorduk. Fakat Erzincan Valiliğimizin başlatmış olduğu bu etkinliklerde şu an burada e, yamaç paraşütü yarışları, motocross yarışları, su sporları e, ve kamp konaklamalı üç günlük bir programın içerisindeyiz. Şu anda Türkiye'de bu etkinliği yapan ilk ve tek kayak merkeziyiz. E, Ergan Dağı'nda, Erzincan e, ilimizde farklılıkları konuşturuyoruz. E, elimizden gelen mücadeleyi de yapıyoruz. Ayrıyeten iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş kış e, sezonunda yine Türkiye'de ilkleri yapacağımız e, farklı aktiviteler, sporlar olacak. Backcountry dediğimiz dağ, dağların arka yüzeyinde ezilmemiş karlarda e, hem yurt içinden hem yurt dışından misafirlerimize bu kayak deneyimini e, yaşatacağız. Konum itibariyle Erzincan, Ergan çok güzel bir kar yapısına sahip ve sezonun neredeyse üç ayı e, tamamen karla kaplı bir dağız. Son yıllarda küresel ısınmayla beraber iş, ya birçok kayak merkezi maalesef kar yağışı almıyor. Hiç almadığı sezonlar da oluyor. Biz Ergan olarak e, bu avantajımızı bu sene çok daha farklı bir şekilde yönlendirerek avantaja çevireceğiz. E, Er-, Ergan Dağı'nı Erzincan'ımıza kazandırdık. Ülkemize kazandırdık. Şimdi uluslararası platformlarda bütün dünyada kış sektörlerine kazandıracağız. E, yazları da sürekli bu etkinliklerimizin devamını getirip faaliyetlerimize ara vermeden Erzincan Valiliğimizin öncü-, öncülüğünde, e, gereken bütün aktiviteleri, e, hayata geçireceğiz.